Evet, bu elimde görmüş olduğunuz boruyu vinç bağlantı aparatı olarak yaptım. İki borunun iç içe geçmesi şekliyle oluşturuldu ve iki yirmi ila üç elli arasındaki tavan yüksekliklerine müsait bir boru, vinç bağlantı borusu. Şöyle ki bu iç içe geçerek iki boru birbirini öpecek şekilde tam böyle sıfır şekilde giriyor. Biraz yaklaşır mısın? Bakın bu şekilde. Sonra şu vidayı sıkıyorsunuz tavan yüksekliğinize göre ve vinci gövdesine tutturuyorsunuz. Ben şimdi şöyle örnek bir uygulama yapacağım. Şöyle bunu bağladığınızı varsayalım. Şu şekilde de vinç bağlantı pergelini getiriyorsunuz. Kelepçeliyorsunuz ve biraz uzak çekim yap. Bu şekilde bağlantınızı yapmış oluyorsunuz. Bu boru dört yüz kiloya kadar çekebilen bir boru. Fazlasını çekiyor ama emniyet açısından dört yüz kilo olarak söylüyoruz. dört yüz kiloya kadar test ettik. Herhangi bir esnemesi olmadı. Bu boruyu montaj oldukça kolay. Zeminden iki dubelli vida ile siz duruma göre iki daha atabilirsiniz. İki tane yeterli ama emniyet için dörtleyebilirsiniz. Tavana da iki tane. Tabi burasını tavanınıza göre ayarlayacaksınız. Tavana da dört tane vida atacaksınız. Bu şekilde. Bu boru sadece vinç için mi kullanılır? Hayır. Birçok amaca hizmet eden bir boru. Atıyorum televizyon bile monte edebilirsiniz buna. Televizyonu döndürebilirsiniz. Ee, çok çeşitli amaçlar için bu boruyu kullanabilirsiniz. Şimdi bu boru özel bir boru. Diyeceksiniz ki niye? Ee, çok uzun çalışmalar sonucunda ben böyle birbirini öpen iki boru oluşturdum. Çünkü piyasada üretilen borular, boru standartları iç içe geçtiklerinde hep boşluklar kalıyor. Yani yarım santim, bir santim boşluklar kalıyor. Bu da titreşimlere sebep oluyor ve vidayı gevşetiyor. Bu şekilde birbirini öpen iki standart boruyu piyasada bulmanız zor. Bunu da ayrıca belirtmek isteyeyim. Bu şekilde bakın sıfıra yakın bir boşluk var. Bu nedenle bunu iki boruyu alırım iç içe geçirim diye düşünmeyin. Tehlikeli oluyor. Bu özel bir çalışmanın sonucunda oluşturulmuş bir boru. İç içe geçen ve birbirlerini sıfıra sıfır öpen iki boru.